Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız galiba. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Güzel bir proje, güzel bir yaz filmi.
Evet.
Neler söylemek istersiniz hanımlardan başlayalım.
Vallahi çok güzel bir filmimiz var. Çok heyecanlıyız. Uzun süredir izlemeyi bekliyorduk. Bugün burada sizi görünce gerçek oldu gibi oldu bir anda.
Evet.
<laughs> Evet, yani bakalım birlikte izleyeceğiz ilk defa biz de. Güzel olacak. Evet, biz de uzun süredir izlemeyi bekliyorduk. Heyecanlıyız. Çok tatlı bir aşk filmi olduğunu düşünüyorum. Umarım bu güzel duyguları birlikte paylaşırız bu filmde.
Biz içerisinde bulunmaktan çok keyif aldık, çok eğlendik. Bu kadar genç bir kadroda, bu kadar genç bir enerjide olmak çok keyifliydi. Sizleri görünce de heyecanımız arttı. Elin'in dediği gibi. Bugün hayata geçtiğini hissettik tam olarak projenin aslında. Ayaklarınıza sağlık, çok teşekkür ederiz. Umarım karşılığını bulur ve kariyerlerimizde hepimize uğurlu gelir projesi. Aha.
Çok enerjik geldiniz, çok enerjik bir cevap bekliyoruz.
Hadi bakalım.
Biz eğlenirken çok çektik, siz de çekerken çok eğlenirsiniz umarım. Keyifli bir film sizleri ve bizleri bekliyor. Biz de izlemedik. Ama oynadık yani, senaryoya hakimiz.
İçinde bulunduğum için gerçekten çok mutlu olduğum bir proje. Çok izlemek istiyorum. Heyecanla ben de sizin gibi bekliyorum.
Peki projeden bahsedebilir miyiz birazcık konusundan? Ne anlatacak bize, izleyicilere?
Alo, anlatmak ister misin?
<laughs> Aşkın Yüzü aslında bir gençlik hikayesi. Bir romantik hikayede sıkışıp kalmayıp böyle arkadaşlıktan, aileden, birlikte olmaktan, beraber kalmaktan bahsediyor. Özlem ve Özgür birbirlerini bir karışıklık vasıtasıyla kaybedip hikayenin içerisinde tekrar buluyor. Vesilesinde de herkes aslında hak ettiği hayatı ve hak ettiği aşkı yaşadığı bir versiyonuna dönüşüyor. Böyle söyleyeyim, çok da spoiler vermeden bakalım.
Evet, ben hep spoiler vermemek adına aslında durduruyorum kendimi.
Evet, ben de dikkat etmeye çalışıyorum.
Aslında yüz körü bir çocuğun hoşlandığı kızı karıştırmasıyla başlayan bir hikaye örgüsü diyebilirim yani. Kısa özetle.
Karakterlerden de bahsedebilir miyiz biraz?
Yüz körü işte.
Nasıl bir karakter?
Tamam.
<laughs> Özgür fanusun içinde büyümüş. Ailesinin hep istediği yerlere gitmiş. Ailesinin istediği arkadaşlarla görüşmüş. Ailesinin istediği okullarda okumuş bir çocuk. O yüzden aslında o kendi eksikliğinin dışarıdakiler tarafından bilinmediğini düşünüyor. Sonradan öğreniyor ki aslında babası onun adına her şeyi düşünüyormuş, her şeyi onun adına planlıyormuş ve çocuk bu sıkışmışlığın içinde kendi özgürlüğünü ilan ediyor ve karakterini, kişiliğini bulmaya doğru kendini keşfederken aşkla tanışıyor. Özgür hakkında anlatabileceklerim aslında bunlar benim için. Spoiler vermeden.
Özlem de, evet dikkat etmeye çalışıyorum ama Özlem de aslında annesini kaybettikten ve arkasında hayatta bir sürü şeyini kaybettikten sonra kendini de kaybetmiş genç bir kadın. Bir gün yolu aşkla tanışıyor ve aslında oradan sonra tekrar kendi olmakla ilgili yeni bir şey buluyor. Çok güzel arkadaşlıkları, çok güzel hikayeleri, çok güzel bağlardan bahseden yeni bir yolculuğa çıkıyor. Biz de ona tanık oluyoruz. En kolay böyle anlatırım herhalde. <laughs>
Buyurun.
Özetleyeyim mi? Bu adam yüz körü.
<laughs> Başladı.
Kıza aşık oluyor. Fakat yüz körü olduğu için hatırlayamıyor ve olaylar başlıyor. Emre Erdoğan'ı çekti. Manyak bir film. Bu yaz filmi.
Bütün spoiler'ı vermiş oldum burada.
İzleyin. Hayır, hayır, hayır. Bu aşkın görünen yüzü. Geri kalanı filmde. Evet.
Peki geçen yaz çekildi sanırım film. Nasıl bir set geçirdik? Birazcık bahsedebilir miyiz?
Kısa bir süreçti aslında, 4 haftaydı. Sıcaklar bizi biraz zorladı. İçinde bulunmaktan hepimiz çok keyif aldık gerçekten. Zaten okulda çektiğimiz için bir ara hakikaten okul ortamı gibi bir şey oluştu aramızda. Çok eğlendik, çok güldük. Bu kadar şahane bir ekiple çalışmak da benim adıma gurur verici tabii ki.
Başka fikri olan bir şey anlatmak isteyen.
Rolünüze hazırlanırken özel bir şey aldınız mı? Hani çalışma yaptınız mı birilerinden?
Ben internetten daha çok araştırmalarımı yaptım, hazırlandım. Daha önce de söylemiştim. Yüz körü insanların çok fazla bu işi ispatlayabildiği raporlar veya durumlar olmadığı için yüz körü olduğunu iddia eden insanların röportajlarını izledim daha çok ve orada çok fazla karşısındakinin gözüne uzun süre bakamadığını, odaklanamadığını fark edip kendimi biraz daha bunu bir göz hastalığı değil ama nörolojik bir hastalıkmış gibi kodlayarak karşımdakinin çok fazla suratına bakmayarak, daha çok aksesuarlarından tanıdığım için gövdesine, ayakkabısına ya da takılarına odaklanarak kendi yakınlarımda en azından buna dikkat ettim ve buna dair hazırlanmalar yaptım. Çünkü hani bunun bir göz engeli değil aslında nörolojik bir hastalık olduğunu gösterebilmem için aslında benim onu göz oyunlarıyla değil daha çok durumun içinde sıkışmışlıkla gösterebileceğimi hissettim ve buna yönelik çalışmalar yaptım daha çok.
Peki aşkın yüzü de demişken aşkın yüzlerini de sormak istiyorum sizlere. Sizce aşkın kaç tane yüzü vardır? Farklı farklı yüzler var mı?
Furkan iyi anlatır o konuyu.
<clears throat> Aşk.
Dinleyelim. <laughs>
Bence gayet yeterli 3 harf. Döndürün döndürün düşünün.
Oyuncularımızın aşk hayatlarını da soralım o zaman. Yeri gelmişken. <laughs> Herkes etrafa bakabilir.
Evet, yani her şey yolunda, çok güzel bir filmimiz var.
Filmimiz için geldik, işimiz için geldik.
Aynen.
Umarım karşılığını bulur. Allah <laughs> devam eder.
Var mı soru? Sorusu olan var mı?
Aşkın kaç yüzü vardır yani filmle alakalı soruyoruz. Yani sizin kişisel deneyiminizden dolayı. Kendi kişisel görüşleriniz.
Yani Onur için yok muhtemelen.
Ya benim için aşkın bir masum hali var.
Bilmediğim için.
Bir başka ne diyebilirim? Diğeri de kötüleme gibi olacak. Ben masum halini seviyorum diyebilirim. Temiz duygularla, en masum hislerle yaklaşılan kısmı aşkın benim açımdan en tatlı tarafı olabilir.
Üzen yüzü var mıdır?
Nasıl?
Üzen yüzü.
Bence bir sürü yüzü var yani. Yani sadece pozitif anlamda değil, o üzen tarafı da, acıtan tarafı da bir aşkın yüzü bence. Yani zaten birazdan filmde izleyeceğiz. Evet. Tarafları da güzelce.
Gündeme soralım.
Valla yani ben her halini deneyimlemeyi kıymetli buluyorum ya. Güzel, gayet hayatta yaşanabilir duygular. Sık sık böyle onda kalmaya da dikkat ediyoruz yani yaşarken. Öyle söyleyeyim. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz o zaman. Bol kişisi olsun.
Geldiğiniz için sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Kaç kilo alıyorsun? Şu an 1600. 1600. Ben de S2 kullanıyorum ya.
Evet, başka kimse yoksa başlıyoruz.
İki tane oyuncumuz geliyorlar. Siz de böyle biraz ortada kalırsınız bizim için. Buradayız, bu kameradayız. Onur Bey, Helin Hanım. Işığınız var mı?
Yukarıda var.
Buraya bakabilir misiniz? Son poz.
Buradayım.
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Bir daha Engin'e poz vereceğiz. Tamam mıyız? Tamam. Tamam. Evet, buradayız.
Teşekkür ederim. Bunlardan.
Bir daha Engin'deyiz. Ben senden alacağım orayı. Olur mu? Tamam, sen mikrofonları alacağım.
Alacağız hemen. Evet, bir fotoğraf da ben rica edeyim. Hep birlikte. Tam karşıya.
Abi.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Çok çok güzel, çok şahane bir yıl olsun hepimiz için.
Bırakalım.
Tabak, tamam.
Evet, hani böyle alalım bir fotoğraf alalım.
Evet, bir de böyle bir fotoğraf alayım. Tam karşıya bakalım. Teşekkür ederim. Üfleyebilirsiniz.
Hepimiz için, filmimiz için tutuyorum. Beraber üfleyelim, gelin.
Bizim
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tekrar.
Toplu karemizi aldık Tamamdır.
Aldık.
Herkes aldı mı kareleri?